Merhabalar, Entegre Türk'e hoş geldiniz. Bu videomuzda Shopify uygulama mağazasında bulunan MySoft E-Fatura Entegre Türk'te fatura ayarlarınızın nasıl yapılacağını, sonrasında siparişlerinizin nasıl faturalandırılacağını, faturalarınızın nasıl görüntülenebileceğini ve iptal edilebileceğini anlatacağız. Öncelikle uygulamamızın siparişlerim sayfasına tıklayalım. Bu sayfada karşımıza çıkan fatura ayarlarınız eksik uyarısı sebebiyle siparişlerimizi göremiyoruz. İlk yapmamız gereken fatura ayarlarım sayfasında bulunan alanları doldurmak. Fatura ayarlarını tamamla butonu ile fatura ayarlarım sayfasına gidelim. Şirketimizin türünü seçtikten sonra alanları doğru şekilde dolduralım. Bu sayfada dikkat edilmesi gereken hususlar şöyle. Şahıs şirketlerinde TC kimlik numarası, diğer şirket türlerinde ise vergi kimlik numarası girilir. Firma adı vergi levhasındaki ile aynı olmalıdır. Şimdi alanlarımızı doldurmaya başlayalım. MySoft kullanıcı adı ve şifrenizi girdikten sonra sorgulama yapabilirsiniz. Şimdi e-fatura seri ve internet satış seri alanları için MySoft portal sayfasında serilerimizi oluşturalım. Giriş yaptıktan sonra firma bilgileri altında bulunan belge ayarları sayfasına tıklayalım. Yukarıda bulunan sekmeden numaratörleri seçelim. Yeni numaratör ekle butonu ile işlemimize başlayalım. E-fatura belge tipinde ön ekimizi Türkçe karakter kullanmadan 3 harfli ve büyük olacak şekilde oluşturalım.
E-arşiv fatura belge tipinde ön ekimizi yine aynı kurallara dikkat ederek oluşturalım. Burada ek olarak internet satışı da etkinleştirelim. Ön eklerimizi belirlerken Entegre Türk'ün baş harfleri olan E ve T'yi kullandık. Üçüncü harf için faturanın F'si ve internet satışın Türkçe karakter olmadığı için I'sını kullandık. Siz de uygun şekilde bir ön ek belirleyebilirsiniz. Şimdi ön eklerimizi yani serilerimizi yerine yazalım. Varsayılan kargo firması faturalarınızda gözükecektir. Listede çalıştığınız firma yoksa diğer seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Varsayılan KDV, KDV girilmemiş tüm ürünlerinize varsayılan olarak atanır. İstisna kodu, yurt içi satışlarınızda vergi muafiyetiniz varsa burada istisna kodu seçebilirsiniz. Eğer muafiyetiniz yoksa bu alanda yok seçeneği işaretlenmelidir. Bu alan için seçim yapmanız gerekirse muhakkak mali müşavirinize danışın. Varsayılan KDV ve istisna kodu aynı anda seçilirse KDV 0 ürünlerinize varsayılan KDV atanmaz. Faturalarınız istisna koduna göre kesilir. Fatura ayarlarımız başarıyla kaydedildi. Şimdi tekrar siparişlerim sayfasına geçelim. Şimdi filtrelerimizi kullanarak faturası kesilmemiş ve ödeme durumu ödendi olan siparişlerimizi listeleyelim. İlk iki siparişimizi e-fatura mükellefi olan ve olmayan şeklinde kurumsal fatura olarak keselim. Bir siparişimizin ürünü KDV 0, o siparişimizi de istisna faturası olarak keselim. Bir siparişimizi de fatura kes butonu ile e-arşiv internet satışı olarak keselim. Daha sonra faturalarımızı görüntüleyelim ve örnek olması için bir de iptal işlemi yapalım.
E-fatura mükellefi olduğu için bilgileri geldi. Dilerseniz buradan farklı bir posta kutusu seçebilirsiniz. Şimdi fatura oluştur diyoruz. E-fatura mükellefi olmadığı için bilgileri gelmedi. Bu sebeple faturayı keseceğimiz firmanın ünvanını yazarak devam ediyoruz. Şimdi birinci sıradaki siparişimizde KDV 0 ürün bulunmakta. Faturasını kes diyoruz ve bir istisna faturası kesiyoruz. Bir de e-arşiv internet satış keselim. Faturalarımız başarıyla kesildi. Şimdi faturalarımızı görüntüleyelim. Birinci siparişimiz e-fatura mükellefi olan kurumsal faturaydı. Bu sebeple fatura iptal butonu yok. E-faturalar iptal edilemez. Sadece e-arşivler iptal edilebilir. Faturamızı görüntüleyelim. Ctrl P tuşuyla faturanızı yazdırabilirsiniz veya PDF olarak kaydedebilirsiniz. Faturamız e-fatura ve bizim belirlemiş olduğumuz e-fatura serisiyle kesilmiş. Ürünlerimiz ve tutarlarımız doğru şekilde. Şimdi e-fatura mükellefi olmayan kurumsal faturaya bakalım. E-arşiv fatura, internet satış e-arşive göre kesilmiş ve tutarlarımız doğru. İstisna faturamızı görüntüleyelim. E-arşiv fatura ve fatura tipimiz istisna. 2 adet ve vergi istisna sebebimiz de 350 diğerleri, yani istisna kodu olarak seçtiğimiz kod. Son faturamızda e-arşiv internet satıştı.
Şimdi örnek olması için son kestiğimiz faturayı iptal edelim. Faturamız başarıyla iptal edildi. Bütün işlemlerimizi tamamlamış olduk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.